Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Need for Speed ProStreet Pepega Edition'ın 13. bölümündeyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Peak Performance'ın etaplarına devam ediyoruz. Yarıladık gibi. Chicago'ya gidelim. Chicago Airfield, Chicago'nun havaalanına. Yeni drift arabamız burada ve yeni drag arabamız da burada. Evet, sektör Knockout'la başlıyoruz.
So I need to chill out a little.
Oy! Büyük bir kazaya karışmadan bitirebildim.
I can drink that right now.
Merhaba Elon Musk abi. Time attack.
10 minutes?
Let's go. Berkay Lemel. Hayley Harper zorlayıcı geldi çünkü eğer biraz daha geç girseydim ikinci olacaktım bu tur. Ablamızda şey var. Salim var. O da yani boru araba değil. Biliyorsunuz. Ben aslında şansa bala alıyor gibiyim biraz da. Dur bakayım. 50.50 bak. 52 saniye fark yani. Sıkıntı büyük. Oğlum S7 Twin Turbo yani.
So this guy named Cooper has been coming out looking to build.
Sağlam araç. Sırada ön kaldıralım kardeş. <laughs> Allah var. Charger iyi abi bu konuda. GT500. Wow. Birazcık 400'e tamamlamak için biraz geriye gidiyorum. Aynen. 400'ün üstü yapak da gerisi önemli değil. Şimdi bir de Type R'ımızla, otoban faresiyle dragımızı yapalım.
Because he's been seeing
Hayley Harper Allah. Bak bizim MG biraz az kaldı ha. Stage 4 yapmamıza rağmen ama yani S7'yi geçebilirsek iyi yani. İyi iyi. 675 beygire göre bayağı iyi.
Oo bak peşimizde yani. Mesafe koyamıyoruz. Civic yani sonuçta engine swap yapmadığımıza göre ya motorun da bir sınırı var tabii ki. 4 silindirli bir motor. Berkay. Niye burada 250 beygire düşüyor acaba? Bir de drift yapalım abi. Oo, Rio Watanabe.
Like I was saying, there's no room for slipping out there.
Adam her şeyle drift yapıyor.
This driver's got to come correct. Hey, ho, ho, ho. Show him some love. Show him some love. Woo, man, look at that. There he goes. Oh, and a nice bit of speed from Cooper coming into turn number one. Whoa, that is what we like to see. Keeping the pedal down, man. Good job. Looking good. Man, nobody's going to be more bummed on that one than Cooper himself.
Lan! Oğlum! Beni geçenler olmuş. İşte şimdi kızdım. Yırtarım ağzınızı.
There it is! <laughs> There it is! Look at him go! The race is on! Oh my goodness, that is what we want to see. Good line, and he is just pouring it on. All right, pretty much a solid approach. Good last turn.
Lan dur dur dur.
Oh my goodness, Cooper, you got to give it up for the guy.
5000 yapsaydın iyiydi.
That run was madness.
Ama dur. Daha dur dur. Ben burada noktayı koymadan terk etmeyeceğim.
Good clip for turn one. Yeah, mega angle, mega speed. That is how you do it, people. Cooper just got it. That's exactly what he needs.
Çok da noktaya benzemedi ama sıkıntı yok. Bir yarış daha yapmadık ama yine de rekor kırdık. Bir şey açılmadı. O zaman Mondello Park'a gidelim. Slap Train, Rachel Teller, John Tanner, tanıdık adamlar. Hepsi direniyor.
These boys are going to be throwing it down. That's it. The ghetto folks, because it's just starting to get interesting out there.
This is the last turn, people. My man looks like he wants it bad enough. Nobody get behind there and roll up behind me. Keep up this pace.
38 saniye. Bakkala gittik bu arada.
We got all the action.
Oo, Craig başta.
And reputations on the line, and no one wants to lose these This can only get up.
Biz 3. sıradayız. Falafe var.
Someone say, all right, you asked for it. You're going to get it now. There's the start. There's the start. Race here, boys and girls.
<laughs> Berkay spin attı. 360 attı 4-5 defa. 4 tur mu? Az önce fark ettim lan.
The line there, Cooper leads with very strong runs out there, and they have got to be considered on the race pace today.
İşimiz iş.
I don't know. Wait a minute. When he comes out of this last turn, there's a good chance that he can take it off. He'll have to have his A game to do it.
3 dakika.
Ready?
Oğlum güzelim Mercedes'i drifte sokma yala.
One, ready to go. Here we go, and it is on, people. On your feet. Whoa, whoa, oh, yeah, nice angle, but he has got that pedal max. Smoking. Oh, and there it is.
4000 gelir mi derken.
See what he's got. This is turn number one. Oh, yeah, mega angle.
Ha şöyle.
That is how you do it, people. Yeah,
Çak 5000'i yürü.
Cooper.
İşine bak. Niki.
Fearsome grip driver. He's a complete showstopper.
Tek bir viraj. Tek keskin bir viraj.
Oh, wait, get on your feet. It's go time, everybody. Woo, man, look at that. There he goes. All right, Cooper's got decent speed there. Decent speed. Yeah, Cooper, nice, nice. Angle was good, but the speed was correct.
Tabii kısa bir pist olduğu için öyle absürt puanlar almak normal. <laughs>
Uh-oh, Cooper's lagging coming into this turn. Guy needs to pick it up a bit. Oh, look at that. Somebody take a picture and put it in a textbook. Perfect one.
Bok gibi sürsek de 5000 alıyoruz. Burada önemli olan 10.000 yapmak.
Whoa, come on. Let him hear about it, folks.
Oh, the judges have got like that. Cooper having it floored. Mercy, look at that.
Oh, 13.000 verdi ama yani basit.
Drivers not that AI brought out the best in the Cooper and stamping his name all
72.000. 2 milyona doğru gidiyoruz. Bir de ön kaldırıp gidebiliriz şu anda yani. SRT Demon. Drag makinesi, ön kaldırma makinesi. Peki Dominic Toretto sence bunlara bir şey der mi?
There's the signal, and we
Sen git kardeşim. Ben geliyorum az sonra.
oh, not much from Cooper just yet.
Bu kadar. Jack Ultra Motive.
performance event today.
51.000 bence bu etap için yeterli.
Every chasing his taillights.
Hadi gidelim Osman. Evet. Hah, ben de ne açılacak diye merak ediyordum. Maşallah her şeyimizi açtık. Willow Spring'e gidelim abi. 40.000 yapmamız lazımmış.
Alright, it is sure nice to be back here. Performance Pro.
Drift'le başlayalım bu sefer. Hiç şansımız yok. Bu bir drag arabası. Drift arabası. Şu görüntüye bakın. Tam bir sanat eseri.
Here we go, and it is on, people, on your feet. All right, Cooper's got decent speed there, decent speed. Oh, the judges have got like that. Cooper having it floored. Mercy, look at that. Oh, man. So
4867 bence iyi bir skor. Niye öyle bozuntuluk yaptın sunucu bey? Gel seni oturtalım direksiyona.
go.
Anca konuş.
We've got ourselves a start. Whoa, come on. Let him hear about it, folks. Oh, there we go. That's what I'm talking about. Perfect, perfect run. Well,
Ver 5600'ü geç baba. Geçeceksin bunları oğlum.
come on, let him hear about it. Yes, Cooper, nice, nice. Angle was good, but the speed was great.
6000 görür mü? Görür mü?
Run, Cooper playing it really safe out there.
6000 6000'dir. 11.000 skordur.
The level of competition is very high,
O zaman bir de teke tek yarış yapalım. Nolan Sykes. Sykes. Sen Subaru'yu geçebilecek misin dayı?
Man, every once in a while, a boy is threatening to take it all from here. Speed, he is going to be our winner.
Rose Largo'yla!
Man is ready to take on all challengers.
Biz
You'd have a hard time.
seni yok etmedik mi ya? Hadi hadi hadi, GT2'ymiş.
Time to make a move, too. Cooper's going to have to rearview mirror if he wants to win today.
Daha iyisi yapılır mı? 20 yapacağım abi. 20 saniyede. İzle. Nolan Sykes. Gel, Mustang'miş. Hadi bakayım. Dikkat et, ablayı ezme. <laughs>
Here it comes, here it comes. And there's all engines. We got mega horsepower going on. Cooper's got the lead, but just enough time to make a move, too. Cooper, watch that rearview mirror if he wants to win it today.
20 saniye demiştim. Yaz bunu genç adam. Ortadakini seçeceğim genç adam.
Never fail to deliver. They really look unstoppable.
Tamir marker'ı verdi.
The rest of this afternoon.
Yapacak bir şey yok. Bir de time attack yapalım.
Alright.
Hadi hadi. Bekletme beni. Hadi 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 Kazunori. Burası Gran Turismo değil. Burası Pro Street. Burada orman kanunları.
Looks like these guys are starting to find their rhythm.
Eddie ile Falafel olsun. Uy, Supra ile Skyline'ın efsane. Helal et dayıcım. Kusura basma.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Güneş küsmüş şalkımı yok.
Third, the crowd's going to take a break out there.
Sizi bir yalnız bırakıyorum.
Opening part. Well, we got
Lan dur.
looking pretty good, so
Hadi bunu geç de görelim. Ya tövbe tövbe.
good chance he can take it all. To have his AJ's to do.
Ama bu kol benim canımı sıkmaya başladı. Dragımızı yapalım. SL65.
I've been waiting for this first race.
Test Wintory.
Don't be shy, people. Get ready to make some noise.
These guys. Everybody! There's the signal, and we are moving! Cooper is just down there. There it is, and they're off, folks. Waiting on the light.
Bir de önümüzü kaldıralım. Sonra da gidelim Osman.
What's he gonna unleash today?
868 beygir.
You'll
Umarım çarpmazsın. <laughs> Yolun dışından ön kaldırarak geçtik abi. 1047 beygir mi? Eyvallah. Şimdi sakın kuleye çarpma. Kim geçti lan beni? 408 John Tanner. Wow, John Tanner ha. Ve benle aynı skoru yaptı. <laughs> Pekala, şimdi işler biraz ciddiye bindi. Peki John Tanner, sen geri gitmeyi biliyor musun? Şaka gibi. Şimdi bir dakika. Ben bunu yapamadım. Ha, yine birinci saydı. Çünkü ikimiz de 408 yaptık. Tamam. Java mı? Java adında bir olayımız açıldı. Şimdi hesaplarıma göre Peak Performance'ın bir tane şeyi var. Ara etaplarından bir tanesi yine özel etap. Daha o açılmadı. Ya aşağıdan ya yukarıdan açılacak diye tahmin ediyorum. Şimdi ben bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Stage 3 gelmiş oğlum, haberimiz yok. Tak baba bak, bakayım derken neler oldu. Dur bakayım daha ne geldi. Aha, Stage 3 Nitro gelmiş. Hemen tak baba. 1762 oldu. Uçak oldu. Biz bununla devam ederiz dayı. Bunu satabilirim çünkü yeterli değil. Bir yere kadar güçlü. O yüzden bundan vazgeçeceğim. Subaru'yu da elden çıkarmayı düşünüyorum. Biz bunu Stage 4 yapsak 821 beygir oluyor. Ama Bu da yeterli bir araba değil şu anda arkadaşlar. Yani şöyle daha iyisi olabilir ve zaten paramız da inanılmaz çok. Bunu da elden çıkaracağım. Bu hatıra olarak kalsın. Bunu satmak istemiyorum. Bununla da devam edeceğim. Bu bizi götürür abi drift'te. Bu da götürür bizi speed'de. Nike One bu para için iyi. Yani satınca 808 bin oluyor. İhtiyacımız olursa satarız, geçeriz. Evet yani arkadaşlar bunları elden çıkarmayı düşünüyorum. Satar mıyım bilmiyorum. Sıkışırsak belki çok çok böyle 10 binlere falan düşersek satarım. Normalde garajımda dursunlar. Hepsinin emeği bende çok büyük neticede. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi kafadan bir 5 ara etapımız daha kaldı. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.